Sayın basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen aziz hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün son birkaç haftadır ülkenin gündemini işgal eden bazı konular hakkındaki fikirlerimizi beyan etmek üzere huzurlarınızdayız. Öncelikle iki gündür basını meşgul eden 6 yaşındaki bir kız çocuğunun evlendirildiği ve cinsel istismara maruz bırakıldığı konusundaki haberleri çok büyük teessürle takip ettiğimi ve eğer böyle bir olay gerçek ise bunun faillerinin en ağır şekilde cezalandırılmasını talep ettiğimi ve gerek Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın gerek partimizin bu konunun takipçisi olduğunu vatandaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Aziz hemşehrilerim, malum olduğu üzere geçen ay AK Parti Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı Vizyon Toplantısını gerçekleştirdi ve 2023'ten sonra, yani Cumhuriyet'in 100. yılından sonra Türkiye'yi nasıl bir yüzyıla taşımak istediğimizi ve bu yüzyılın da dünyanın yüzyılı, Türkiye yüzyılı, dünyanın Türkiye yüzyılı olarak adlandıracağı bir asır olacağı konusundaki fikirlerimizi büyük bir toplantıyla kamuoyuna duyurduk. Sayın Kılıçdaroğlu her konuda yaptığı gibi AK Parti'nin fikirlerini, düşüncelerini kopyalama konusundaki maharetini gösterdi ve yeni bir siyasi intihal olayına imza attı. Siyasi intihal. Malumunuz olduğu üzere akademik bilgilerin çalınması olayına biz intihal diyoruz. Şimdi bu da bir siyasi intihal vakasıdır. İsim çok benzer. 3 Aralık'ta ekonomi vizyon toplantısı gerçekleştirdi Sayın Kılıçdaroğlu. Tabii altılı masadan hiç kimse yok idi. Sadece Kılıçdaroğlu ve ekibi vardı. Neden hiçbiri yoktu? Yoksa bu da başörtüsü çıkışı gibi Sayın Kılıçdaroğlu'nun tek başına düşünüp geliştirdiği ve yol arkadaşlarını zorda bıraktığı ikinci bir hadiseydi gibi görünüyor. Bunu da yakın zamanda anlayacağız. Fakat toplantıya damgasını vuran şey ta Amerika'dan toplantıya katılan Sayın Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Jeremy Rifkin idi. Jeremy Rifkin Büyük bir ekonomist olabilir, akademisyen olabilir, işte Daron Acemoğlu vardı, önemli akademisyenler vardı, ekonomistler vardı. Bunda bir beis yok. Bir yabancı bilim adamından da faydalanabilirsiniz, danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Bunda da bir beis yok. Fakat danışman dediğin gelir liderine briefing verir. Lider Türkiye'ye gelmeye tenezzül etmeyen danışmanın karşısında, ekranın karşısında oturup onu dinlemez. Hele hele 20 bin dolar karşılığında bunu hiç yapmaz. Peki bu bizi şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Çünkü CHP zihniyetinin yabancı hayranlığı bugün başlayan bir şey değil. Şimdi ben size bunu raporlarla, delilleriyle göstereceğim. İlk önce